Beşlik Bozmak 3. Bölüm. Ben hatırat okumayı çok severim. Ama aynı zamanda hatırat yazmanın, yazan kişinin hatıratında yer versin ya da vermesin yakınlarına, hayatında rol almış aktörlere bir haksızlık olduğunu düşünürüm. Hatırat yazarı zorunlu olarak öznel düşünür. Kendi penceresinden bakarak bir resim çizer. Bu nedenle mutlaka birilerinin hakkı yenmiş olur. Alenen haksızlık yaptığı kişilerin haricinde hak ettiğinden az ya da gereğinden fazla yer verdiği kişiler de mağdur edilmiş olur. Bununla birlikte herkes bu dünyada belli bir zaman yaşadıktan sonra istemese de farkında olmasa da hatıratını yazar. Yazamazsa anlatır. Her ne niyetle, her ne amaçla yaparsa yapsın kişi bir zaman sonra geçmişini dikte etmeye başlıyor. Sanırım bunu bir yaşlanma belirtisi olarak kabul etmek gerekiyor. Bir diğer yaşlanma belirtisi de kişinin hep aynı soruları sormaya başlamasıdır. Karşıdan aldığı ya da kendi kendine verdiği cevaba bakmaksızın kişi aynı soruları tekrarlar durur. Bunu zaman zaman dışarı vurarak, zaman zaman iç dünyasında yapar. Bu insan zihninin belli bir düzlemde hapsolduğunun ve geçmişinden gelen bu düzlemin kişinin haricen bugününü, batınen de geleceğini esir aldığının kanıtıdır. Zihnimde cevabını bulamadığım hep aynı sorular dönüp duruyor bir süredir. Yoksul köylü çocukların bayram sabahı nasıl olur acaba? Yoksul bir köylü çocuk bayram sabahına nasıl uyanır? Normal günlerden farkı var mıdır? Daha mı hüzünlüdür ya da? Hastanede bayram sabahını yazarken ve annesi vefat eden arkadaşım için yazarken aklıma gelen bu soruları cevabını bilmediğimden değil, hatırlayamadığımdan soruyorum. Zaman zihnimdeki en kıymetli hatıraları siliyor ama bir noktaya kadar. Cevapları alıyor benden, geride yalnızca sorular kalıyor. İnsan ömrünün geri kalanında da o soruların unuttuğu cevaplarını arıyor. İmkanım olsa bu soruların cevaplarını kolayca bulabilirim aslında. Daha doğrusu bu sorulara herkes için geçerli olacak yeni cevaplar üretebilirim. Şöyle ki, elimde imkan olsa bütün yoksul köylü çocukların kapısına bir hediye paketi bırakırım Arife gecesi.
Böylece bütün yoksul köylü çocuklar da bayram sabahına mutlu uyanmış ve böylece de herkes kafasındaki soruların cevabını bulmuş olurdu. Bence hiçbir çocuk aslında tüm sabahlara ama en azından hiç olmazsa bayram sabahına üzgün uyanmayı hak etmez. Bir çocuğun gözyaşı dünyadaki bütün kahkahaları boğar, boğmalıdır da. Bir çocuk ağlıyorsa hiç kimse gülmemeli bu hayatta. İnsanlar bu dünyaya mutlu olmaya, mutlu edilmeye geldiğini sanma yanılgısına düşüyor demiştim ya daha önce. Bence bu düşünce çocuklar için bir yanılgı değil. Daha doğrusu olmamalı. Kainattaki bütün düzen çocukların mutluluğu üzerine kurulmalı. Kanunlar, kurallar, töreler hep çocuğun mutluluğuna hizmet etmeli. Bir çocuğu ağlatana en ağır ceza verilmeli. Acıyı büyükler çekmeli, mutluluğu çocuklar. Bana dünyaya yeniden gelsen ne olmak istersin diye sorsalar, yoksul olmamak isterim derim. Yoksul bir çocukluk geçirmemek ve çocuklarım yoksulluk görmesin isterim. Çünkü bana göre insanın eksikliğini çektiği her şeyin temelinde eksik yaşanmış, yarım kalmış çocukluğu vardır. Zamanı kaçırılmış, zamanında yaşanmamış her şey eksik bırakır insanı. Bir sosyal medya paylaşımında okumuştum. Azın çok olduğunu yok iyi bilir diyordu. Çünkü yok aza bile muhtaçtır. Az da olsa, keşke olsa, kaynasa tencere, ev ısınsa. Yoksulluk tek millettir ve vatanı muhakkak Anadolu'dur. Tıpkı Yavuz Bülent Bakiler'in bir şiirinde dediği gibi. Ben Anadolu'yum. Yıllar yılı susuz kaldım, yıllar yılı aç. Şükrederek kalktığım sofralarımda ya soğan ekmek olur yahut bulamaç. Hastalarım ölüm yataklarında, ne doktor yüzü gördüm ne ilaç. İşte Anadolu budur. Yoksul çocukların virane evi. Neredeyse bütün Anadolu köylerinde aynı şeyler yaşanır. Şimdi kalksam, gitsem bir Anadolu köyüne varsam, dinlesem bütün çocukları, eminim kendi çocukluğum gelir gözümün önüne. Bir çocuk gelse, otursa yanıma, şöyle bir hikaye anlatsa. Bizim köyde dokuma tezgahları vardır. Bu tezgahlarda kaput bezi dokunur ve şehirde bir fabrikaya satılır. Fason iş yapılır yani. Bir ay boyunca tezgahlar gece gündüz çalışır. Gündüz analar, gece babalar yahut yetişkin evlatlar.
Ay sonu gelince dokunan bezler ölçülür. Her hane bezleri hazırlar, kamyona yüklenir ve fabrikaya götürülüp parası alınır. Köyden bu gidişler yetişkinler için ne anlama gelir bilmem ama dönüşü biz çocuklar için bir umut olur. Geçen bayram önü ben heyecanla babamın şehirden dönüşünü bekliyorum. Neden sonra babam geldi ama elleri boş. "Baba, bana bayramlık bir şey almadın mı?" diye sordum. "Oğlum, ben pazar çantasını kaybetmişim. Ondan bir şey alamadım" deyince ben ceketin cebinde duran boş çantaya bakarak çocukluk işte, bilmem ne yaptım, cebindeki çantayı nasıl bulamadın diye bir küfür savurdum. Olayın aslını şimdi anlamıyorum ama eminim yıllar sonra anlayacağım. Fabrika para vermediği için bir şey alamıyor. Evlat sorunca da mecbur bir bahane uydurulacak. Çocuk ne anlasın yokluktan, aklına gelen ilk yalanı söylüyor. Pazar çantasını kaybetmişim deyiveriyor. Çocuğun bütün öfkesini kendisine çekerek yokluğu gizliyor. Sonra bir başka çocuk da şunu anlatsa misal. Bizim köyde çay içmenin bile lüks olduğu insanlar vardır. Biz de onlardanız. Geçen gün bizimkilerin canı çay çekmiş. Beni yolladılar. Git sor bakalım dayına. Şeker alabilecekse biz de çay alalım da bir çay içelim dediler. Biz çay aldık, dayım biraz şeker ve iki aile birleşip çay içebildi anca. Sizde şekersiz çay içmek moda ama buralarda bilinmez öyle şeyler. Şekersiz çay içilmez. Hem çayı hem şekeri aynı anda bulabilirsek tabii. Sonra bir kenarda ağlayan çocuğu çağırsam yanıma. Neyin var diye sorsam. Anlatsa o da. Bizim köyün okuluna yeni bir öğretmen atandı bu yıl. Öğrettiklerini unutmayalım diye yaz tatilinde çalışmamız için tatil kitabı diye bir şey getirdi ilçeden. İlk defa böyle bir şey gördüğümüzden ben de çok istedim almayı. Hevesle eve koştum öğle arası. Bizimkilerden kitap parası istedim ama bizimkilerde kitaba verilecek para ne arasın? Üzüldüğümü anlayan annem, dayına sor bakalım, bozuk parası varsa versin de biz ona öderiz dedi. Okula giderken uğrayıp dayıma, dayı bozuk param varsa bana kitap parası verecekmişsin, annem söyledi dedim. Cevap aynı, yok. Okul yolunu yarılamış giderken çocukluk işte aklıma geldi, koştum geri. Dayı bütün para da olur dedim. Yok oğlum dedi. Ne bozuk ne bütün, hiç param yok.
Birçok köylü çocuğu ilk yalanını eve gelen alacaklılara babam evde yok derken söylemiştir. Sizin sadece dizilerde izlediğiniz bu sahne köy evlerinde tekrarlanır durur. Evde olan babasına yok demenin nedeninin yokluk, yoksulluk olduğunu o dönem anlamamıştır elbet. Tüm yoksul çocuklar yuvayı erken terk etmek zorundadır. Daha uçmayı öğrenemeden gelir göç zamanı. Bu nedenle bazen parçalanır kayalıklarda, bazen yanlış dallara konar, bazen yem olur bir düşmana. Hayat zordur onlar için en başından daha. Hayata erken atılır ama her şeye geç kalır köy çocukları. Mesela bir lokantaya girip güzelce karnını doyurmayı, yarım yamalak üniversite çağlarını saymazsak ilk defa öğretmenliğe başlayınca yapabilir. Ya da bir eczaneye girip bir ilaç alabilmeyi de. Köy insanının en demirbaş mirasıdır yoksulluk. İşte bu nedenle genetik olarak nesilden nesile aktarılıp durur. Yoksulluk bir miras gibi atadan evlada geçer. Örneğin yoksul aile çocukları iyi beslenemez ve böylece sağlıklı bir gelişim gösteremeyip hem fiziksel hem bilişsel anlamda geri kalırlar. Ayrıca nitelikli bir eğitim de alamazlar. Bu nedenle yoksulluk doğar doğmaz alnınıza yazılır. Bundan kurtulmak imkansız değil ama zordur. Bir gün maddi anlamda kaderiniz değişse bile zihninizden bunu atmak kolay değildir. En az 3-4 nesil bolluk içinde yaşamalı ki zihindeki kadim yoksulluğun izleri silinebilsin. Yeni bir hikayeye başladığımda bir arkadaş, "Umarım kahramanın mutlu olur" diye yazmıştı. Ben de yazdıklarımız yaşadıklarımızdan bağımsız değil. O nedenle benim kahramanlarımın mutlu olması zor şeklinde cevap vermiştim. Ve o hikayenin kahramanı da küçücük yaşında çektiği bütün acıları sırtlayıp göç etmişti bu dünyadan. Düşünsenize, üniversiteyi ilk kazandığında da, öğretmen olarak ilk atandığında da hemen sevinemez yoksul çocuklar. Herkesin duyunca havalara uçtuğu bu haberler onlarda önce bir endişe ve kaygı yaratır. Neyle gideceğim, nasıl düzen kuracağım oralarda diye düşünür ilkin.
Herkes kendi yoksulluğunu çekiyor ve benden başka kimsede yoksulluk yok diye düşünüyor elbet. Orhan Gencebay'ın şu şarkısını bilmediğimizden belki de. Ben yokluğu yalnız bende sanırdım. Meğerse ne yokluk çekenler varmış. Derdimi herkesten fazla sanırdım. Yoklukla yaşarken ölenler varmış. Ama insanoğlu açgözlü ve nankör. Üzülüyor bazen arabayı değiştiremedim diye ya da lüks bir otelde tatil yapamadım diye. Sonra bir ses çınlıyor kulaklarında. Nereden geldiğini unutma diyor. Bu ses kendine getiriyor onu ve şükrediyor haline. Sürekli gamdan, kederden bahsettik. Gelin bu beşliği mutlu bir sona bağlayarak bitirelim. Bunca hüznün arasında hiç mi güzel yanı yoktur yoksulluğun diye soracak olursanız, güzel yanları da vardır tabii. Dostluk, samimiyet, sıcaklık diyecek değilim. Çünkü yokluk üşütür insanı. Güzel yanı olsa olsa bir türküde geçen şu bölümde gizlidir. Harami var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Hiçbir harami, hiçbir eşkıya, hiçbir yoksula musallat olmamıştır şimdiye kadar. Son olarak şunu söyleyeyim. Ramazan ayında Kurtlar Vadisi'ni yeniden izlemeye başladım. Ve yeniden gördüm ki dünyadaki bütün hüzünlü hikayeler bir yana, Elif'in hikayesi bir yana.